Ben Mevlüt Köse. iki bin on bir yılından beri fidan ağaç üzerine bir çabamız oldu eş dost sayesinde. Ee, ama aldığımız, halktan aldığımız tepkiler, beğeniler güzel olduğu kadar artısı eksisi her türlü bizi konuştular. Konuşmaları önemli değil. Ben onu pek doluya almıyorum. Ben diyorum ki ben Kökezli olarak, Mevlüt olarak birçok şey kazandım, birçok şey kaybettim. Ama bir deneyimim oldu şu ki bunlar ceviz. Bunlar ceviz üç yıldır veriyorlar. Bunların ben sırrını öğrendim. Nasıl ekilir, nasıl yetişir, nasıl meyve verir, ne yapılır, ne yapılmaz. Şu yerdekileri gördüğünüz gibi bu cevizlerin çekirdeklerinden ektim. Bu cevizleri ben fidanları satmadım. Ceviz de satmadım. Kayısı için. Kayısı da satmıyorum. Şöyle gezdir kamerayı şu taraflara. Şöyle gezdir şu tarafa tut. Ceviz ağaçlarına tut. Çevir gel bu yanına, şu yanına da çek. Bana doğru tut. Hiçbir şey satmıyorum burada bahçede. Eş dost yiyor içiyor. Bu daha tatlı oluyor. Eskil'in her metre karesinde bu ceviz olur. İddialıyım olur. Her metre karesinde olur. Ben ziraat mühendisi değilim. Bir bilgim, tahsil durumum yok. Ama bunu ben öğrendim, biliyorum, yapıyorum. Eskil'de, Kökez'de, sağda solda yapıp da benim cevizim oldu, randıman aldı diyen yok. Çünkü niye? Yabancı adamlar geliyorlar, bu memlekette ceviz olmadığından şöyle keseceksin, böyle sulayacaksın, böyle budayacaksın diyorlar. Maalesef bu da ne oluyor? Katlediliyor. Ben Eskil'in, Opruk'un, Taşpınar'ın, bu yörenin her toprağında bu cevizi iddialıyım, yetiştirim ve yetiştirim. Karşılık olarak para beklemem. Fidanlarımdan para almadım, Allah şahit, almayacağım. Bu bahçeden maksul parayla satmadım, satmayacağım. Böyle devam edecek, ölünceye kadar kurutmayacağım. Ama ben diyorum ki gelin bunu karşıdaki iki bin on dört yılı baharında Eskil'in herkes ikişer, üçer, beşer değil, yirmişer, otuzar ceviz ekelim. Ben bunları on üç sene oldu ekeli. Rastgele de aldım. Cinsi ırkı önemli değil. Bak yerlere yatmış. Yerlere yatmış ağaçlar. Hepsi böyle.
Ben bunu satsam kilosu on beş yirmi lira bir para eder. Elime bir para geçer. Maddi olarak gücümün vardığını yokluğunu da halk bilir. Bu, bu çalışma paraya dayalı, kazanca dayalı bir şey değil. Ben para kazanayım demiyorum. Ben senin bahçene fedakarlık yapacağım. Hatıra bırakacağım. Ektik. Bu sene iki bin on üç yılında ben yirmi beş bin fidan ekmişsin. Ama bir yirmi beş bin daha ekelim. Bunu ceviz ekelim gelin. Diyorum, teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.